Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Selçuklarla çıktık, 5 motor gezelim dedik. Bu videoda bir şey anlatır mıyım bilmiyorum. Hornet alınır mı alınmaz mı ondan bahsederim belki. Hatta ondan bahsedelim ya. Yapacak başka bir şey olmadığı için. 4500 kilometre oldu ben Hornet'i alalı. 4500 kilometredir bir sorunla karşılaşmadım. Yani bildiğim kadarıyla da bu motorun kronik bir problemi yok. Ben aldıktan sonra quick shifter taktırdım. Koruma demiri taktırdım. İşte aynaları değiştirdim. Ön cam taktım. Bir de plakalı kuyruğu kısalttım diyeyim. Başka da bir şey yapmadım. Bu motosikletin bakımları 12.000'de bir. Bana göre çok yüksek bir rakam. Yani yağ 12.000 kilometre gider mi? Gitmez. Hele böyle yüksek hacimli bir motorda hiç gitmez. Ara bakım yaptırmayı tavsiye ederim. Zaten ya 12.000 kilometre ya da yılda bir kere bakıma götürmek zorundasınız. Benim 12.000 kilometreyi doldurmam zor. Bakıma yılda bir götüreceğim gibi duruyor. İşte bakımlarını da serviste yaptırırsanız 2 artı 2 yıl garanti veriyorlar. Eskişehir'de bu şekilde. Diğer servisler nasıldır bilmiyorum. Motorun gidişinden bahsedelim. Madem anlatıyoruz motoru. Önce kalbinden başlayalım. 92 beygirlik 75 Nm tork verebilen daha doğrusu motor bloğumuz var. Bu motor evet 2 silindir ama alt devirleri o kadar da dolu değil. Hani orta ve üst devirleri çok daha canlı. Özellikle 7000 devirden sonra motor ya inanılmaz gidiyor. Zaten sesi de değişiyor. MT07 ile kıyaslayacak olursak en başta blok olarak tabii ki de bu çok daha güçlü. Torkları hemen hemen yakın. Bu tabii daha iyi. Ama 07'nin gaz tepkisi bu motorda yok. 07 daha atik bir motor. O yüzden tekere falan daha kolay geliyor. Ha, bu motor tekere gelmiyor mu? Mutlaka geliyor. Teker yapmayı bilen adam 2'de de çeker. 3'te gazda gelmez herhalde ama belli de olmaz. Yani yapan yapıyordur. Motor bloğu bu şekilde. Maalesef 220'de limitörümüz var.
Motor 5'te zaten 220 yapıyor. Kesiciye girmiyor. 10.000 devirde 220'yi görüyor. 10.500 devir çeviren bir motosiklet bu. 5'te 230 yapabilir herhalde. Hadi 225 olsun. 6'ya atıyorsunuz. 6'da da 220'de kalıyor. Limitör koymuşlar. Hiç hoş değil. Çok yavaş gidiyoruz. 50-60 sürekli. Motor rüzgar yemiyor. O yüzden 95 dereceleri gördük. Süspansiyonundan da bahsedelim hazır bozuk yollarda. Süspansiyonlar böyle her yola gelsin diye yapılmış ama atıyorum sportif süreceksiniz. Aşırı spor sürüşe gelir mi bilmiyorum. Çünkü fren attığınız zaman çok fazla dalma yapıyor. Motoru soğutmam lazım diye gaz açtım. 50-50 gidilmez abi bu yol. Mekan güzelmiş ha. Süspansiyonlar güzel dedik. Ayarlanabilir olmasını zaten bu klasmanla bekleyemeyiz. Bu fiyatta bu klasmanla. O yüzden ona bir şey demiyorum. Frenlere geçelim. Yani frenler okey ama öyle zınk diye de tutmuyor. Hatta deneyelim isterseniz. Yani bu şekilde. Hatta 50'den bir sıfıra inelim ya. Fena değil. Ama daha da iyi olabilirmiş. Motoru da daha yeni yıkamıştım. Toz toprak girdik vallahi battı. <laughs> Süspansiyondan, motor bloğundan, frenlerden bahsettik. Teknolojisinden bahsedelim bu motorun sahip olduğu. En güzel özellik bence traction control. Hayat kurtaran bir özellik mi? Bence öyle. Hani yağmurlu havada işinizi görür. Gaz açtığınızda arka tekeri sardırmıyor, dengeyi bozdurmuyor. Bu motorda traction kapalı olduğu zaman <laughs> en ufak bir şeyde direkt yanlıyor motor. <laughs> Özellikle ikinci viteste verdiğiniz zaman gazı motor yanlamaya başlıyor. Bu da lastiğin ömründen gitmesi demek. Traction kontrolde bu yanlamayı yapamadığınız için lastiğin <laughs> ömrünü uzatıyor diyebiliriz dolaylı yoldan. Başka ne teknolojik özellikleri var? Dörtlümüz var. Otomatik sinyal kapatmamız var. Ani frenlerde dörtlü yakma özelliğimiz var. Arkadakinin uyarması açısından çok güzel bir şey bence. Dolu dolu ekranımız var.
Bluetooth bağlantımız var. Aramaları yapabiliyoruz, navigasyonu açabiliyoruz, müziğimizi değiştirebiliyoruz telefonu bağladığımız sürece. Navigasyon ekranı buraya yansıtmıyor. Onu söyleyeyim. Ama atıyorum 10 kilometre sonra sağa döneceksiniz. Sağa dönüş ok işareti ve altında da 10 kilometre mesafe yazıyor. Güzel mi? Tartışılır. Böyle çok karmaşık rotalarda sizin yolunuzu saptırtabilir. Ama hiç yoktan kesinlikle iyidir. Telefonu buraya koymaktan çok daha iyidir. Sonuçta kulağınıza da sesli olarak söylüyor işte 700 metre sonra sağa dönüş şeklinde vesaire vesaire. Onun haricinde sürüş modlarımız var. Yani sürüş modu şöyle. Ben zaten diğer modları hiç kullanmıyorum artık. Motora çok alıştım. Diğer modlar gücü inanılmaz kısıyor. 125 ve 250 cc'den bu motora geçecek arkadaşlar için, scooter'dan bile geçecek arkadaşlar için böyle modların olması bence büyük avantaj. Motora alışma sürecinizde size çok yardımcı olacak bir özellik. Gaz tepkisini kesinlikle öldürüyor. Gazı böyle, yani şu anki tepkiyi vermiyor. Hatta göstereyim ya. Bakın. İkide bir gaz açayım. Bir de rain modunu alalım. Ya ilk gaz açtığımda güç gelmiyor. Böyle bir sonradan geliyor. Ama yine de güç var tabii ki de. O kadar da öldürmeye gerek yok. Tekrar modumuza dönelim. Ama şu yok işte. His olarak fark ediyor bence. Artık üst devirlere geldiğinde gücü aynı veriyor. Ben öyle hissettim. Tabii bunu denemek lazım. Kaydırmalı debriyajımız var. O tabii ki de artık 2023 model bir motorda olmazsa olmaz. Bir de elektronik gaz kolumuz var. Ama maalesef ki Honda yine Honda'lığını yapmış ve bu motora hız sabitleme koymamış. Hız sabitleme koysaydı şu an ben sabitlerdim 50'ye. Hiç böyle gazla oynamadan çok rahat yolculuğumu yapabilirdim veya uzun yolda 10 numara olurdu. Başka ne teknolojik özelliğimiz var? Bir düşüneyim. Ekrana gelelim. Ekranda 4 farklı ekran tipi seçebiliyoruz. Bu çok güzel. Hani bundan sıkıldınız, değiştir. Haftada bir değiştir, ayda bir değiştir. Ekstra olarak da mesela şu an ben arka planı siyah kullanıyorum. Bunun beyazı da var, metaliği de var. Nerede kalmıştık? Yakıt tüketiminden bahsediyorduk. Kullanıma bağlı olarak 4,5 ile 6,5-7 arasında yaktırırsınız. Uzun yolda ne yakar? 100-110 giderseniz 4,5 litre yaktırabilirsiniz. 130 ve üstüne çıktığınız zaman 5-5,5'a geliyor. 150, 160, 170, 180 artık böyle basa basa giderseniz de 6 litre ortalamayı yakalarsınız. 7'yi geçirebileceğinizi düşünmüyorum. Yani 7'yi geçirmek için hani full tapa gaz otobanla çıkıp böyle 50 kilometre 100 kilometre full 6. vites dip gaz gitmeniz lazım. Yani yakıt tüketimimiz 4,5 ile 6,5 arasında.
Bu motorun rakiplerinden bahsedelim. Anlatacak bir şey kalmadı herhalde. Artık aklıma gelmiyor. Bu motor 2 silindir bir motosiklet. Rakiplerine baktığımızda 2 silindiri de var, 3 silindiri de var, 4 silindiri de var. 4 silindir olan zaten Honda'nın yine kendi modeli CB650R modeli. 3 silindir olan Trident 660 ve 2 silindir olanlar da yine paralel çift silindir Suzuki GSX 8S, KTM Duke 790 ve MT07. <laughs> Çocuğu da sevindirelim. Yollar da maşallah ya. Şu an bir Enduro'da, bir cross motorda <laughs> gitmek isterdim bu yollarda. Rakiplerden bahsediyorduk. Ben mesela neden bu motoru aldım? Veya şu an fikrim değişti mi? Bindikten sonra, 4500 kilometre bindikten sonra. Fikrim hala değişmedi. Bu motor hala fiyat performans özelliğini korumakta. Şöyle liste fiyatı olarak baktığımızda 435 bin lira fiyata sahip ama şu anda 380-390'a satılan bayiler var. Rakiplerinde de bu arada fiyat olarak düşüş yaşandı. Yani bir 50 bin 70 bin lira bandında geri çekilme oldu. Ama ben bu geri çekilmenin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Tekrardan liste fiyatına dönecektir fiyatlar. Şu anki fiyatlara bakarsak bu motoru 400 bin liranın altında sıfır olarak alabiliyorsunuz. Bu 07'den daha kaliteli, daha dolu, daha güçlü bir motor. Ben 07 almak için bir sebep bulamıyorum. Tek sebebi şey olabilir. Hem parçayı kolay bulayım, hem aksesuar kolay bulayım. Bir de al satı kolay olsun, hızlı olsun diyorsanız 07 bu motor yerine tercih edilebilir. Suzuki'den bahsedelim. Suzuki de bu motorla aynı anda çıktı. Suzuki'de şöyle bir sıkıntı var. Bence fiyatını hak etmiyor. Evet, kaliteli motosiklet. Quick shifter standart olarak geliyor. Teknoloji olarak bununla aynı. Arka lastiği 180 taban. Bunun 160. Ekstra olarak orada bir avantajı var Suzuki'nin. Bu motor 400'ün altına satılırken 83 beygir olan bir motosikleti ben neden 70 bin lira fazla para vereyim? Bir de Suzuki'de şöyle bir olay var. Orta devirleri ve alt devirleri çok dolu ama üst devirlerde motor ölüyor. Bilerek mi öyle yapmışlar uzun ömürlü olsun diye bilmiyorum ama yani hızlanma videolarına baktığım zaman GPS ile beraber bu motora yaklaşması mümkün gözükmüyor. Tabii 140-150'ye kadar kafa kafaya giderler. Sonra bu motor arayı ayırarak uzar gider. Daha yeni yıkamıştım ya. <laughs> Neyse bir daha yıkarız, yapacak bir şey yok.
Ama zinciri de yağlamamız gerekecek. Çok toprağa girdik. Duke 790'a bakarsak teknoloji olarak artık bu işin top noktası. Özellikle tek pack paketini alırsanız sonradan her şey geliyor. Süpermoto, pist, cart curt, onun ayarları, quick shifter, hız sabitleme de var herhalde yanlış bilmiyorsam. Güç olarak bundan bir tık daha güçlü. Fiyat olarak fazla. Teknoloji olarak yine yakınlar. Onun bir tık daha fazlası var. Yani herkese hitap eden şeyler değil onlar. Süpermoto modu ve pist modu bana hitap etmiyor. Ben piste girmiyorum. Fiyat olarak bundan pahalı olmasa, aynı fiyatta olsalardı Duke 790'ı tercih edecektim. Fiyat farkı olduğu için ben tercih etmedim. O fiyat farkı şu anda hala devam ediyor. O yüzden size kalmış. Trident ve CB650R kaldı. Trident güç olarak zayıf ama MT7'nin önünde. Ses olarak sınıfının bence en güzel sesli motoru. Yani kesinlikle Trident alınır. Malzeme kalitesi olarak çok kaliteli bir motor. Ama benim şehrimde servisi olmadığı için Trident 660 almak yerine Hornet almayı tercih ettim. Ama bir sonraki motorum servis olmamasına rağmen Street Triple olacak. Bunda eminim yani. CB650R gelecek olursak da o motor biraz ağır. 205 kilo mu, 203 kilo mu? 10-15 kilo bir farkımız var. 4 silindir ama ve 95 beygir. Yani ses olarak bunlardan daha iyi. Malzeme kalitesi olarak daha iyi ama fiyat olarak da uçurum fark var aralarında. Özellikle sıfır alacaksanız. Yoksa ikinci eline gelecek olursak her motorun ucuzu var. Abi plaka düşecek. Yani CBR diyorum ya. CB650R fiyat olarak tabi bundan tuzlu 4 silindir vesaire olmasına sebebiyle ben o yüzden onu alamadım. Şu an alır mıyım? Almam. Dediğim gibi Street Triple'a geçeceğim. Yani kıyaslamamız da bu şekilde olsun. Benim görüşlerim bu şekilde olsun en azından. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsınız. Kendinize iyi bakın.